Merhaba arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Şöyle bir savaşçılara bakalım. El Primo. El Primo ile biraz oynayacağız. Yani günlük teklifler bugün 12 altın verdi. Brawl Stars bunu 200 altın yapsaydı 12 altın ne ya? Yıldız dükkanında mega kutu en geç geliyor. Şöyle bakalım. Benim hiç görevim var mı ya? Yeni görevim gelmesine 4 gün kalmış. Günlük görev 3 dakika kalmış. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Bakalım El Primo ile alakalı nasıl taktikler size verebilirim.
¡Vámonos!
El Primo bildiğiniz gibi yakından çok yüksek hasarlar verebiliyor.
Sin dolor no hay gloria. The show must go on.
İzimizi kaybettirelim. Ha şunlar başımızın belası ya. El Primo da geldi. El Primo sen onlara git. Şu Paço var ya. Hepsi bana geliyor ya. Takımca bize saldırıyorlar ya. Ha.
¡Adiós, mundo cruel!
Bir anda önüme çıktı ya.
El Primo!
Ha, altın yağmuru etkinliği başlamış.
Showtime. The show must go on.
Bu nasıl iş ya?
El Primo!
Bugün benim şanssız günüm ya. Hep güçlüleri önüme çıkıyor ya.
For pain and for glory!
Aha işte iki sandık.
Face of Fury!
Bu maçı alacağız.
Punch and punch! Punch and punch! Sin dolor, no hay gloria! El Primo!
Tüh, ultiyi boşa kullandık. Sesi biraz azaltayım. Belki sesim gelmez size.
The show must go on. Face of Fury!
Alacağım demiştim. 64 altın verdi. <clears throat>
Showtime!
Ama bu Shelly'nin ismi ne ya? İsmini sapa saçma yapmış. Şu keskin nişancı var ya. Şu etekli kadın.
Face of Fury!
Vah. Eyvah. Tuzağına düştük ya. Hadi Shelly hadi.
Şu keskin nişancı öldüreceğim. Lan bu ne hasar ya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunun gibi birçok video çekeceğim. Yani hangi oyunları seviyorsanız yorumlara yazın. Onunla alakalı videolar çekerim. Bizde hiç elmas yok ya. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle saklanalım. En azından ikinci oluruz. Aha, aldı bizi.
¡Adiós, mundo cruel!
Görev gelmiş.
El primo is here.
3 elmas kapmaca modu savaş. 3 çift hesaplaşma modu savaş. Elmas kapmaca kolay. Çift hesaplaşma o en kolayı zaten. Ödülümüz ne? Bir kutu. Hadi yeni savaşçı çıksın. Hadi. 2 verdi ya. Demiştim. Şanssız günümdeyim ya. Burada haberlerde ne var? Bakmayayım. Elmas kapmaca. Bu hangi haritaydı? Hediye kutusu değil. Aa, meteor düşüyor.
Face of Fury.
Aa, alacağım seni lan.
Sin dolor no hay gloria. Adiós, amigo. El primo is here.
Bir ultim de olsun.
Adiós, amigo. ¡El primo! Sin dolor no hay gloria.
Şu Bo var ya. Bo kesin o tuzakları öne koyuyor. Ben de arkadan gireyim. Aa, kesin şurada bir tuzak var. Aha, burayı da koymuş ya. Salatalık. Aha, El Primo. El Primo.
¡Vámonos!
Şimdi çift hesaplaşmayı tamamlayacağım ya. Elmas kapmacayı sonra tamamlarım. Elmas kapmacayı El Primo'yla hiç iyi oynayamıyorum.
Face of Fury!
Ha, arkadaşımı öldürme lan.
Face of Fury! ¡El primo!
Frank bana bulaştığına pişman oldu.
¡Soy el mejor!
Frank, yani ismini Frankenstein kursalar daha iyi olurdu sanki. Aha, aynı anda öldük. Arkadaş da hiç oynamayı bilmiyor da. Arkadaş kaç canına sise gidiyor ya.
¡Vámonos!
Yükseltme var mı hiç? Yok. Biraz da tek hesaplaşma oynayalım.
Primo Punch!
Sizce Brawl Stars bilgisayarda mı oynanması kolay yoksa telefondan mı? Ya da tabletten mi? Tabletten mi? Yorumlara yazın.
Sin dolor no hay gloria.
Bu Gale mi? Bakayım. Ha, evet Gale. İşimizi şansa bırakmayacağız. Biraz da ben riske girmeyi sevdiğim için biraz da yanıyorum. Yani ben risk almayı çok seviyorum. Bak. Aha. Örneğin bunun ultisi olsa bizi alabilirdi. Şuraya tuzak kurdum. Ha, bu tuzağı alalım. Bo. Ha, boyu aldık. Arkadaşı çıkmasa. Ha, biz tek hesaplaşma oynuyoruz da. Ha. Arkadaş yok bunda.
El Primo. Punch on punch. Sin dolor.
Tüh. Ultisi vardı.
For pain and for glory. ¡Vámonos! Fist of Fury. Sin dolor no hay gloria.
Ulan Crow, beni zehirleyip kaçacak mısın? Şöyle bir güçleneyim. Seni hallederiz.
Fist of Fury. The show must go on. Adiós, mundo cruel.
Kaç lan kaç! Tüh.
El Primo is here. El Primo.
Aha, şanslı günümüzdeyiz. Galiba.
Fist of Fury.
El Primo ile Rosa süper bir ikili bence. Hayır be. Şöyle sağlıklı olsun. Hadi Rosa al onu. Aa, şurada Jesse var. Savaşın ortasına girdik.
El Primo! The show must go on. El Primo!
Yes be.
The show must go on.
20 elmas topladık.
Soy el mejor.
İntikamımı böyle alırım be. 24 altın aldık.
For fame and for glory.
Dükkanda altınlarla bir şey alalım ya.
Down the mine!
Geçen videomuzda Sandy ile oynamıştık. Bu videomuzda da El Primo ile oynuyoruz.
Punch, punch, punch.
Gelecek videolarımızda da tüm savaşçıların ya da 2-3 tane savaşçının yıldız güçleri ve aksesuarlarıyla birlikte kullanacağız. Aha elmas. Tüh. Gittik. Yani iyi, kupa gitmedi. Darli kendini öldürüyor. Yüzsüz gibi tekrar oynama istiyor ya. Tara tara tara. Şurada hareketlilik var. Nita'yı aldık. Tüh.
¡El primo! ¡Vámonos!
Hem video çekiyorum hem Brawl Stars oynuyorum. Konsantre olamıyorum.
The show must go on.
Ama bunlar takımca geziyor ya. Takım arkadaşım nerede? Şunlar beni hedef bulmuşlar. Bana geliyorlar ya. Şuradan bir uzayım. Buralarda sanki birisi var. Hesaplaşma da başladı. Eh be. 13 mü? Öldük. Ha, öldük.
Adiós, amigos.
Hı.
For pain and for glory.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı